Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bu videoda ilişkisi olmayanlar için bir açılım yapmak istiyorum. İlişkisi olmayanlar için e, aşk enerjim bana neler getirecek, aşk enerjim nasıl, gelecekte bana ne gibi bir e, adım olur diye bir bakmak istiyorum. Destemi karıştırıyorum. Kolektif bilince, videomu izleyen, etkileşimde bulunan herkesin niyetine karıştırdım ve kesiyorum. Diyorum ki aşk hayatımda beni neler bekliyor? Bir bakalım. Şöyle bir e, açılım çıktı. Üçlü vakitlerde karşılaşma vesilesiyle tanışacağınız birisinden. Yani bir sosyal ortamda olabilir, bir arkadaşınızın ya da tanıdığınızın yanında olan birisi şeklinde sizinle tanıştırılabilir. Terazi burcu olma olasılığı yüksek olan e, ve e, iş vesilesiyle veya okuyanlar için okul vesilesiyle E, oradan tanıdığı birisinin arkadaşı olabilir veya öyle bir ortamda tanışılabilir. Birisiyle tanışma olasılığınız çok kuvvetli ve bu kişiyle karşılaştığınız zaman aranızda bir etkileşim oluşacağından, onun da size karşı yani açıkçası bakıp yani beni, beni beğenmez ki, bence hoş birisi ama e, acaba beni beğenir mi gibi düşüncelerin olacağı, kendini biraz daha sizden aşağıda hissedeceği bir durum yaşanacak diyor. E, bu kişinin birazcık özelliklerine bakalım. Üçlü vakitte dediğim gibi bu yakın bir üçlü vakit. Yani üç gün sonra ya da e, ayın üçlü günlerinde olabilir. on üçü, yirmi üçü gibi, otuzu gibi günlerde olabilir. E, ve ilişkiye başlama olasılığınızın çok yüksek olduğu e, bir kişiden bahsediyor. Özelliklerine bakacak olursak, dediğim gibi hava grubu olma olasılığı çok yüksek. Terazi daha ağır basıyor. Ee, oldukça e, uyumlu, sevecen, birbirinize denk düşebileceğiniz bir karakterden bahsediyor. E, bu kişi daha önce hiç tanışmadığınız, yeni hayatınıza girecek olan birisi diyor. E, görüştükten iki vakit kadar sonra aranızda iletişimlerin başlayacağı, iletişim kanallarınızı açacağınız, bu teklifi de kendisinin yapacağı bir durumdan bahsediyor. Ortak tanıdıklar aracılığıyla size bir haber göndermesi ve e, iletişime başlamanız gibi bir durumdan bahsetti. Ee, içine kapanık birisi olabilir, duyguları çok belli eden bir karakter gibi değil ya da e, içinde, iç dünyasında bir şeyleri yaşayan birisi ama oldukça romantik. Aslında terazi burcu özelliklerinin çoğunu ta-, e, taşıyor. Yani estetiğe çok e, meraklı, güzel görünüm veya sanatla ilgili şeylere meraklı olan birisi. Hatta sanatın bir dalıyla meşgul olan birisi olabilir, müzisyen olabilir özellikle. Çünkü sosyal ortamlarda ve toplulukta bulunan, sıkça bulunan ve çevresinin çok geniş olduğu birisi diyor. Belki müzik yapıyordur bir yerlerde.
Ve farklı bir şehirden ya da farklı bir kültürden gelmiş, e, farklı bir aksanı olan, böyle lehçesine ve aksanına yansımış bir konuşması, konuşma tarzı olan bir karakterden bahsediyor. Siz birazcık bu kişiyle iletişime girdiğinizde e, böyle ne olacak diye böyle olumsuz veya karamsar bir bakış yürüteceksiniz ama beşli vakitler kadar aranızdaki iletişim internet üzerinden ve e, diğer kanallardan götüreceğiniz ilişkinin, iletişimin sonrasında beşli vakit sonra e, buluşmanız ve yüz yüze görüşmeniz var ve daha sonrasında sizinle giderek yakınlaşması, size değerli hissettirmesi, duygusal anlamda e, alışverişlerinizin başlaması ve size çok iyi hissettirecek olan birisi olduğu için sizin de açıkçası onu merak ederek tanımak isteyeceğiniz ve bir ilişkiye adım atacağınız bir süreçten bahsediyor. Yani bu ay içinde üçlü vakitlerde maksimum üç hafta kadar sonra olma olasılığı olan ya da ayın otuzu otuz biri günü, günlerinde ol-, olma olasılığı olan E, hava grubu özelliklerinde birisi hayatınıza girmek üzere diyebilirim. Umarım böyle olur, hayırlı olur, uyumlanırsınız. Sorularınız için bana D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.